Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber kurdeleden çiçek yapacağız. Kurdelemiz burada. İğnemiz. Bu şekilde yapıyoruz. Önce ortadan iğnemizi böyle takıyoruz. Sonra kurdelenin kenarından, ucundan yani on beş defa geçiriyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beşincisini ortasına geçiriyoruz. Biraz etrafından dağıtıyoruz. Sonra kurdelenin ucunu iğneden geçiriyoruz. Yavaşça çıkarıyoruz. Bu kadar. İğne ile işimiz bitti. Çiçeğimizi keselim. Çok güzel, çok kullanışlı. Yazmalarda, küpelerde aksesuar olarak <laughs> kullanabilirsiniz. <laughs>